Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball 2024'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. eFootball 2024'te gelişmeler oldu arkadaşlar, biliyorsunuz. Güncelleme geldi ve bu güncellemede arkadaşlar eFootball parası bayağı büyük bir indirime girdi. Arkadaşlar paket alacak arkadaşlar için çok önemli çünkü bayağı paket var oyunda ve bazı arkadaşlar pakete biriktiriyor. Yani pakete biriktirirken bile arkadaşlar 100 eFootball parası çok değerli oluyor. Siz de arkadaşlar böyle 130 eFootball parası normalde arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 liraya alıyorduk eskiden. Şimdi arkadaşlar iki katını aynı fiyata alabiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar ücretli 530 eFootball parasını da arkadaşlar 124 liraya alırken şimdi arkadaşlar 840 tanesini arkadaşlar daha uygun almayı sağlıyor. Yani arkadaşlar aşırı indirimde şu an eFootball parası. Mesela tam atıyorum 1300 eFootball paranız var. Ortalama şu kadar 260 eFootball parası gerekecek. Bunu arkadaşlar almanız çok faydalı olur. Çok da bir şey değil, 30 lirasına arkadaşlar. Yani iki açımlık bir hak gibi düşünüyor arkadaşlar ama paket alacaksanız aşırı iyi bir avantaj oluyor. Yani arkadaşlar bunu kaçırmayın derim. Oyuna girmeyen arkadaşlar veya haber olmayan arkadaşlar için bir video çektim, bilgilendirme videosuydu. Bu şekilde arkadaşlar siz de yorumlarda hangi paketleri alacaksınız, hangi oyuncuları istiyorsunuz takımınızda yorumlarda yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.